Şöyle kocaman bir alkışla kürsüye davet edelim.
Teşekkür ederim. Çok değerli Iğdırlı hemşehrilerim, uzaktan yakından gelen dostlarımız, beyefendiler, hanımefendiler, sevgili gençler, hepinizi samimiyetle selamlıyorum. Mitingimize hoş geldiniz. Hüser Serhat Çavar adını. Mitingimiz bir Mayıs'a denk geldi. Bu vesileyle öncelikle bütün emekçilerin bir Mayıs'ını kutluyorum. Değerli hemşehrilerim, bugün milletvekili adayı olarak karşınızdayım. Bir atasözü var. Emeğe işaret eden, emeğin önemine vurgulayan. Diyor ki, tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz. Yusuf Aslan'ın çok şükür tarlada izi var. Şöyle izi var. Ben yirmi yılı aşkın bir süredir Iğdır gibi zor bir yerde demokrasi mücadelesi veriyorum. Buna siz şahitsiniz. Aynı zamanda yine yirmi yılı aşkın bir süredir bu halkın avukatlığını yapıyorum. Ben bu halkı asla savunmasız bırakmadım. Buna müvekkillerim şahittir. Bakınız, şunu, şunu arz edeyim size, bunu bilmenizi isterim. Akamete uğrayan barış süreci sonrasında ve on beş Temmuz hain darbe teşebbüsü sonrasında gözaltıların ve tutuklamaların yoğun yaşandığı bir dönemde Cumhuriyet Savcısının biri bana, "Avukat Bey, bu ifadeler yoğunluklu olarak siz geliyorsunuz. Devlet yanlış anlayabilir" demişti. Ben de ona, devlet ancak halkıyla var olabilir. Halk yoksa devlet de yoktur. Ve ben bu halkın avukatıyım. Bu avukatı, bu halkı asla savunmasız bırakmadım. Savcıya söyledim odur. Ve değerli kardeşlerim, avukatınız olarak, size yirmi yıl avukatlık yapan kardeşiniz olarak, bir evladınız olarak, bir kardeşiniz olarak bugün sizi mecliste milletvekili olarak temsil etmek istiyorum. Sizden destek istiyorum, oylarınızı istiyorum. Ben Iğdır'da, Iğdır'ın bütün renklerini kuşatmak, herkesin temsilcisi olmak istiyorum. İnşallah, inşallah on dört Mayıs günü yeni iktidar kurulduğunda seçim sonuçlarına göre Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olduğunda ve Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan Cumhurbaşkanı Yardımcısı olduğunda bu kardeşiniz sizleri temsilen o insanların yanında sizlere hizmet etmek istiyorum. Onun için Sizin işinizden geliyorum. Sorunlarınızı biliyorum. Sorunlarınızı meclis çatısı altında dile getirmek ve sizinle beraber bu sorunların çözümü için çalışmak istiyorum. Değerli hemşehrilerim, bu ancak siz uygun görürse, uygun görürseniz bu mümkün olabilir. Sizin ancak desteklerinizle bu mümkün olabilir. Değerli hemşehrilerim, Yusuf Aslan kim ki? Yusuf Aslan'ın verdiği emek nedir ki? Siz esas Ali Babacan'ın verdiği emeği görün. Onun ekibini görün. Onun eylem planlarını görün. Onun demokrasi, insan hakları için, hukuk, adalet için verdiği emeği görün. Kürt sorunun çözümü için gösterdiği çabayı lütfen görün. Ve sizden ricam, onu bu çetin yolda asla yalnız bırakmayın. Onu, onun mecliste sesinin yüksek çıkması için onu yalnız bırakmayın. Iğdır'dan ona bir yoldaş gönderin. Kardeşiniz Yusuf Aslan'ı ve İsmail Sarıboğa'yı lütfen destekleyin.
Bu burada olmaz. Sen rahatsız olacaksın.
Ben bugün bu meydanda bizi yalnız bırakmadınız, destek verdiniz.
Bizde sıkıntı yok.
İnşallah yarın da yarın da seçim sandıklarında vereceğiniz de, destekten dolayı sizlere ben peşine teşekkür etmek istiyorum.
Sen tamam mı?
Tabii siz esasen Sayın Genel Başkanımızı dinlemek istiyorsunuz. Ben sözü il başkanı olarak kendisiyle birlikte çalışmaktan çok büyük onur duyduğum, çok büyük şeref duyduğum Deva Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı ada, Yardımcısı adayı Sayın Ali Babacan'a sözü bırakmadan evvel tekrar sizleri tüm samimiyetimle selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Evet, değerli milletvekili adayımıza, il başkanımıza yürekten teşekkür ediyoruz.